Sizi dininizden döndürünceye kadar savaşı terk etmezler. Küffarın adaveti bitmez. Yok biz işte artık savaşı kaldırdık. Ondan sonra aramızda hoşgörü olacaktır, diyalog olacaktır. Ya Allah bilmiyor ya siz bilmiyorsunuz. Bu ikisi beraber olmaz. Allah'ın dediği burada, kulların, insanların dediği oradadır. Yani bunun ortası yoktur. Eğer kafir sana yemin billah ise ki benim hiçbir şeyim yoktur. O kafir devletler, hükümetler. Benim seninle savaşmak kesin bil ki hiledir o. O da dalavere yine bir fitne çeviriyor. Yok. Kur'an rehberi olan aldanmaz. Senelerce bu hoşgörü diyalogda ümmeti aldatmadılar mı? Ne fitneler düşürdü. Gavura peşkeş çektiler. Bizi onlara sattılar. Diyorduk kimse şey yapmıyordu ya. Ya kardeşim Allah doğru söylüyor. Allah bilir. Bunlar yalan konuşuyor. Böyle bir şey yok. Düşmanına güvendiğinde sen onun fitnesine düşersin, tuzağına düşersin. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى hatta tettebi'a milletahum. Sen onların dinine tabi olmadıkça Yahudi ve Hristiyan senden razı olmaz. Ama insanlar Kur'an'ı bıraktılar. Kur'an'ı dinlemiyor. Öyle bir süslü getirdiler ki ya gerçekten acaba bir hoşgörü diyalog mu olur, bir dostluk mu olacak? Bak bunlar ne güzel dostluk dostluk diyor. Ya savaş, asıl savaşan o. Bize sormuşlar siz savaş haram ayda savaş şey değil mi, günah değil mi? Savaşın haramlarını soruyorlar bize. <laughs> Kendileri her türlü pisliği çevirirken. Ne oldu? Kim için olduğu çıktı değil mi ortaya? Bu işleri kim için yaptıkları. Mümini öyle şekilde ondaki cihad ruhunu ve kafire karşı direncini kırmak için böyle yapıyorlar. Kandırmak için. Hile ve desise, yani şeytanın bir hilesi kendini inkar ettirmek. Ki orada kendisini bu şekilde şey yapıyor. Sonunda ne oldu? O çok sevilenler işte bunlar çok yumuşaktır, güzeldir, çok insancıldır, hiç savaş istemiyorlar. Efendim bir ayakkabıyı dikecek çuvaldızları yokmuş. Değil silah yani, kim ayakkabıyı bu dönemde çuvaldızla dikiyorsa yalanını yiyeyim yani. Efendim böyle iyiler, böyle şeyler, kendilerini öyle melek gibi gösterenler bu ümmete silah doğrulttu değil mi çekti? Hem de kimin adına? İslam'ın kılıcını değil, gavurun kılıcını çekiyor bize onun adına. Ayık olun bak, bir daha düşmeyin. Yani ümmete söylüyorum. Kendime de hepsini kendimi de dahil ediyorum. Kur'an adına söylüyorum yani. Kur'an'ın emridir. Allah'ın kitabına tutunalım. Allah diyor ki bak, vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah biliyor, siz bilmiyorsunuz. Bilmeden bu cahil kafanızla gidip kanıyorsunuz ondan sonra işte. Allah'ı dinleyin. Sen Müslümansın. Dininden vazgeçmedikçe onların senden razı olması mümkün değil. O zaman bırak rızayı, dininden mi vazgeçeceksin?
Vazgeçen geçer. Ama biz Müslümanız. Biz dinimizden vazgeçmeyiz. O da ondan sana dostluğun gelmesi mümkün değil. Senden o gitmedikçe, o dinin gitmedikçe kabul etmez. Uyanık dur.